Evet, bu testimizde türev grafiği ile artan azalanlık tespiti yapmayı öğreneceğiz. Şimdi minik bir yine anlatım yapayım. Bir f fonksiyonu türevlenebilir ise, türevlenebilen bir f fonksiyonu için bu önemli. Eğer AB açık aralığında f artan ise f üssü büyük sıfırdır. Azalan ise f üssü küçük sıfırdır. Bunu grafik üzerinden şöyle göstereyim. Artan fonksiyon demek şöyle bir şey olacak. Üzerindeki herhangi bir noktadan çizeceğim teğet x ekseni ile dar açı yapar manası taşıyor. Şimdi türevlenebilen bir fonksiyonun türevi daima pozitifse fonksiyon o aralıkta artandır. Azalan ise de şöyle bir görüntü olur. İşte şu aralıkta azalandır. Azalan olduğu aralıktaki herhangi bir noktadan çizeceğim teğetin eğimi x ekseni ile geniş açı yapar. Demek ki f türevlenebiliyorsa işte artan azalanlık ilişkisi türevle bu şekilde ilişkilendiriliyor. Bunun karşıtı doğru değil ama şuna da dikkat edelim. Bir fonksiyon mesela grafiği şöyledir. Şimdi bu fonksiyon şu aralıkta artan ama bu aralıktaki her nokta için türevi sıfırdan büyüktür diyemeyiz. Şu noktada türevi tanımsızdır. Şimdi gelelim testimizin çözümüne. Evet, soru 1. Aşağıdaki dik koordinat düzleminde gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir f fonksiyonunun türevinin f üssünün grafiği verilmiş. Evet, türev grafiği, buna dikkat etmeliyiz. Türev grafiği x ekseninin altında kalıyorsa negatif demek. Türevin negatif olduğu yerde fonksiyon azalandır. Pozitif olduğu yerde üst tarafta kalıyor demek. Fonksiyon artandır. Şimdi eksi 4 0 aralığında, eksi 4 0 aralığında nedir fonksiyon? Türevi pozitif. Türevi pozitifse ne olacak? Artan olacak. Bir nolu maddemiz doğru. Şimdi ikincisi 3 sonsuz aralığında f azalandır. Şimdi 3 sonsuz aralığında türev nedir? Negatiftir. Türev negatifse fonksiyon ne olacak? Azalan olacak. Evet, bu da doğrudur. Fonksiyonun artan olduğu en geniş aralık. İşte fonksiyonun artan olduğu ne demek? Türevinin pozitif olduğu en geniş aralık şurasıdır. Bu aralık nedir? Eksi 4 3 aralığıdır. İstersem testin başında yaptığım açıklamada şunu söylemeye çalışmıştım aslında. Olay ki eksi 4 3 açık aralığı verilmiş olsaydı yine buna doğrudur diyecektim. Onu demek istedim ama kapalı aralık vermek daha bilimsel.
Evet. Cevabımız E seçeneği olacak. Her üç maddede doğru. Şimdi ikinci sorumuz. 0 sonsuz aralığında tanımlı bir f fonksiyonunun türevi f üssü x şuymuş. F fonksiyonu AB aralığında azalan olduğuna göre azalan ne demek? Türevi küçük 0 demek. Yani x eksi kök içinde 2x küçük 0 demek. Onu şöyle yazacağım. X'i kök x çarpı kök x diyorum. Diğerini de eksi kök 2 çarpı kök x diyorum. Küçük 0 dedim. Bunu kök x parantezine aldım. Kök x eksi kök 2 oldu. Küçük 0. Bunun kökleri 0 ve 2'dir. 2'nin sağındayken şurası pozitif olacak, burası pozitif olacak. İşaret artıdır. Bu aralıkta eksidir. Şu aralıkta yine artıdır. Ama sıfırın sol tarafında fonksiyon zaten tanımsız. Hani köklü bir ifade asla negatif olamaz içerisi. Ondan dolayı 0-2 aralığında fonksiyonumuz ne oldu? Azalan oldu. Niye? Çünkü türevi küçük 0. Peki benden istenen şey ne? Fonksiyon AB aralığında azalanmış. Ben aslında şunu da diyebilirim. Mesela fonksiyon 1 bölü 2 virgül 1 aralığında azalandır desem doğru bir şey söylemiş olurum. Yani şu aralığın 0-2 açık aralığının herhangi bir alt aralığında da fonksiyon yine azalandır. Ama benden b eksi a farkı en çok kaçtır diye sorulmuş. O zaman a'yı ben 0, b'yi 2 diye almalıyım. B eksi a farkı da en çok 2 olur. Cevabımız D seçeneği. Cevapları da kontrol ederek gidelim. Evet, soru 3. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir f fonksiyonuyla ilgili olarak bazı şeyler verilmiş. Neler onlar? Şöyle yapayım. Eksi sonsuz sıfır aralığında azalan, sıfır sonsuz aralığında artan, x eşittir 0 noktasında türevsiz, 0 hariç her x gerçel sayısı için f üssü x eleman r. Yani sadece 0 noktasında türevi yok. 0 dışındaki her noktada türevi var. F'nin türevinin eksi 1 1 aralığındaki grafiği. Şimdi şöyle söyleyeceğiz. Eksi 1 0 aralığında grafik aşağıda kalacak. X ekseninin altında kalacak. 0,1 aralığında grafik yukarıda kalacak. X eşittir 0 noktasında türevsiz olacak. 0 noktasında yuvarlağın içi boş olacak. Yani tanımsız. Bunun dışındaki her noktada da türevli olacak. Bir bakalım. A seçeneği. Bu tarafta aşağıda, bu tarafta yukarıda ve x eşittir 0 noktasında tanımsız. Evet, grafik böyle olabilir. B seçeneği olabilir. X eşittir 0'da tanımsız. C seçeneği x eşittir 0'da tanımsız. D seçeneği x eşittir 0'da tanımsız.
Tüm kriterleri sağlıyor. E seçeneği. Şimdi artan azalanlık kısmı sağlanıyor da x eşittir E seçeneği bana diyor ki türevinin grafiği diyor. Bu seçeneğe göre f üssü 0 eşittir 0 olması gerekir. Oysa bana ne söyleniyordu? Hangi koşul vardı? X eşittir 0 noktasında türevsiz olma koşulu vardı ve türevinin grafiği hangisi olamaz deniyor. Tabii ki cevabımız E olacak o zaman. Evet, soru 4. F gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı ve türevlenebilen bir fonksiyondur. F'nin türevinin işaret tablosu aşağıda verilmiştir. F'nin türevinin negatif olduğu yerde F azalan, pozitif olduğu yerde F artan olacak. Bakalım hangi yorumlar var? Eksi 1, eksi 1, 1 aralığı. Eksi 1, 1 aralığı nerede? Burada değil. Yarısı eksi 1 şurası. 1 de burası. Eksi 1, 1 aralığı bunun bir alt aralığı. Eksi 2, 3'ün bir alt aralığı. Evet. Türevi pozitif olduğu için artandır. Doğru. 0, 3 aralığı neresi? Şimdi 0 burada. 3 de burada. 0, 3 aralığı yine eksi 2, 3'ün bir alt aralığı artandır. Evet, bu da doğru. 1, 4 aralığı. 1, 4 aralığı neresi? Şurası. Onu şöyle başka bir renkle yapayım. Şurası. Her iki tarafta da parçası var. Hem artan hem azalan. Yani fonksiyon aslında 1-3 aralığında artan, 3-4 aralığında azalan diye parçalanmalıydı. 1-4 aralığında ne artandır ne de azalandır. 3 nolu maddemiz yanlıştır. Cevabımız C seçeneği olacak. Geldik 5'e. Aşağıdaki dik koordinat düzleminde gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir f fonksiyon türevinin grafiği verilmiş. F üssünün grafiği verilmiş. F'nin artan olduğu en geniş aralık. Ne demek o? F'nin artan olması demek F üssü büyük 0 olması demektir. Yani grafik ne zaman x ekseninin üstünde kalmış? Benden sorulan şey o. Şu parçayı aldım. En büyük parça şudur. Eksi 1 sonsuz aralığında bu fonksiyon artandır. Türevi aslında büyük eşit 0 demem gerekiyordu. Burada da yanlış yaptım. Ya şurada türevinin sıfıra eşit olması artanlığını bozmuyor. Ona dikkat edelim. Yani fonksiyon şöyle gidiyor. Türevi pozitif pozitif. Tam şu noktada türevi 0 artmaya devam ediyor. Şu noktada türev 0. Yani f üssü büyük eşit 0 iken fonksiyon artandır. Aman burada eşitliğe dikkat etmemiz gerekiyor. Az önceki soruda ben pek aklıma gelmedi. Göz ardı ettim yani. Dalgın anıma denk geldi. Bu eşitlik çok önemli. Şimdi eksi bir sonsuz hangi seçenekte görüyorum ben? E seçeneğinde görüyorum. Cevabımız E'dir.
Geldik testteki son sorumuza. F gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı, türevlenebilen ve artan bir fonksiyondur. Buna göre f'nin türevinin grafiği aşağıdan hangisi olamaz? Tanımlı, türevlenebilen ve artan. Artan ne demek? Daima yukarıda olacak. Grafiğin içi boş olmayacak. X ekseninin üst tarafında olacak. Şu grafik yukarıdadır. F daima artandır. Şu grafik yukarıdadır. Ötekilerine bakalım. C'ye bakıyorum. Yukarıda sıfıra değebilir. Şu grafik de öyle. Hani f üssü büyük eşit sıfır. Daha bir önceki soruda söyledim. F üssü büyük eşit sıfır. Yukarıda derken x eksenine değebilir. Mesela şöyle bir grafik. Eğer bu türev grafiği ise f artan bir fonksiyondur. D'de de öyledir. Oysa E seçeneğinde ne olmuş? Grafik şu parçada x ekseninin alt tarafında kalmış. X ekseninin alt tarafında kaldığı yer bunun azalan olduğu yerdir. Şu noktaya x1 dersem bu grafik, yani şu grafiğe göre f fonksiyonu eksi sonsuz x1 açık aralığında hatta veya kapalı aralığında her ikisi de doğru. Bu aralıkta azalandır. X1 virgül sonsuz aralığında da artandır. En doğru ifadesi bu. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği olacak.